Merhabalar, ben Muhammed Emin Dönmez. Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte aynı zamanda bizim de ödevimiz olan form üzerinden bir çalar saat uygulaması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak araç kutumuzdan araçlarımızı ekleyerek başlayabiliriz. Ben Numeric Updown kullanacağım. Siz isterseniz farklı bir şey kullanabilirsiniz. Datetime Picker kullanabilirsiniz ya da Combo Box kullanabilirsiniz. Ben daha güzel gözüktüğü için Numeric Updown kullanacağım ve daha rahat olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında bir Progress Bar ekleyeceğim. Progress Bar eklememizin sebebi alarm çaldığı zaman bu şekilde yükleniyor ekranı bizi karşılayacak ve ne zaman çalacağını görebileceğiz. Daha sonrasından bir buton ekliyorum. Butonun ismini, yani text kısmını ayarlı olarak değiştirdim. Numeric Updown'larında hani kod kısmında kafa karışıklığı olmasın diye son kısmını değiştirmek istiyorum. Birincisine saat, ikincisine de dakika ismini verdim. Şimdi alarmımız çaldığı zaman aynı zamanda bir ses dosyasını da çalmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için öncelik olarak boş bir alana tıklıyoruz. Araç kutusu sekmesinden boş bir alana tıklıyoruz. Şu şekilde tıklayıp ögeleri seç diyoruz. Daha sonrasında yüklendikten sonra com bileşenlerine tıklıyorum. En alta indiğim zaman burada Windows Media Player bizi karşılıyor olacak. Büyük ihtimalle bu sizde şu şekilde boş bir kutucuk olacak. Siz bu kutucuğu şu şekilde tıklayarak tamam diyeceksiniz. Daha sonra en alta indiğimiz zaman şu şekilde Windows Media Player bizi karşılıyor olacak. Bunu da şu şekilde tıklayarak buraya ekleyebiliriz. İsterseniz bunu şu şekilde görünmez de yapabilirsiniz. Buraya koyarsınız, yani fark etmez, yani görünmez yapabilirsiniz. Ama ben bunu şu şekilde göstermek istiyorum size. Şu şekilde görünmesini istiyorum. Şu şekilde açıyorum. Şöyle tık kıssam olur bence. Tamamdır. Bu şekilde Windows Media Player'ımızı da ekliyoruz. Evet. Daha sonrasında bir şunların üstüne label eklemek istiyorum. Saat ve dakikanın belli olması için. Label'ın da text'ini değiştiriyorum. Saat yazıyorum. Burada dakika yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an çok basit bir tasarım oldu. Şimdi dilerseniz kod kısmına geçiş yapabiliriz. Evet, şimdi kod kısmına başlayabiliriz. İlk olarak form load kısmına numeric up down'umuzun, yani saat ve dakika kısmına değerleri atamamız gerekiyor. Bunun için numeric up down saat nokta, bir saniye pardon, nokta minimum eşittir 0. Minimum değerimiz 0.
Maksimum değerimizi de 23 olarak atıyoruz. Ve daha sonra varsayılan saatimizi 0 olarak belirlemek için de numeric up down saat value 0 yazıyoruz. Şu şekilde açıklamalarını yapalım. Minimum değer atanır. Bunu da aynı şekilde minimum değer atanır. Pardon, maksimum değer atanır. Maksimum değer atanır. Ve bunu da varsayılan saat 0 olarak belirlenir yazıyorum. Şimdi aynısını dakika için de yapacağız. Numeric up down dakika minimum 0 ve numeric up down dakika maksimum 59 yapıyorum. 459 değil, 59 yapıyorum. Ve daha sonra tekrardan bunun da value'sunu 0 olarak belirliyorum. Şimdi buton fonksiyonumuza geçiş yapabiliriz. Bir saniye, bir hata verdi. Bu hatayı neden verdi? Hemen ilgileniyorum. Geçerli bir bağlamda olmadığını söylüyor. Çünkü alt tire kullanmışım. Nokta kullanmam gerekiyordu. Şu şekilde noktayı kullandım. Gördüğünüz gibi şu anda sorun ortadan kalktı. Şimdi buton fonksiyonuna geçiş yapabiliriz. Evet, şimdi buton kısmına geçmeden önce şu şekilde form 1'in hemen altına değişkenler atamamız gerekiyor. Private date time ve daha sonra alarm time diye değişken atıyorum. Bunun açıklamasını da şöyle yapabiliriz. Alarmın çalacağı, yani alarmın çalacağı zaman, yani alarm saatini tutuyor diyebiliriz kısaca. Şu şekilde yapsak daha iyi olur. Alarm saatini tutuyor diyoruz. Daha sonrasında bir tane daha atıyorum. Private integer total seconds. Bu da alarm zamanına kadar geçen toplam saniye diyebiliriz. Ve daha sonrasında private bool alarm active diyorum. Bunu da false yapıyorum. Bu da şu şekilde açıklayabiliriz. Alarmın aktif olup olmadığını tutuyoruz diyebiliriz. Alarmın aktif olup olmadığını tutuyoruz. Evet, şimdi buton kısmına geçiş yapabiliriz. Buraya geliyoruz. Form tasarım sekmemize butona çift tıklıyorum ve daha sonrasında yazmaya başlıyorum. İlk olarak kullanıcının seçtiği değerleri alacağız. Bunun için integer seçilen saat diye bir integer atıyorum ve integer numeric up down saat value yazıyorum. Aynı şekilde integer seçilen dakikadan da bir değer atıyorum. Buna da integer numeric up down dakika value yazıyorum. Açıklamalarında kullanıcının seçtiklerini alıyoruz diyebiliriz. Daha sonrasında şu anki zamanı almak için datetime now kullanacağız. Bu şekilde date time şu an yazıyorum ve ya da şimdi yazayım. Kafa karışıklığı olmasın. Datetime now yazıyorum. Bunu da şu anki zamanı alıyoruz. Daha sonrasında yeni bir alarm zamanı oluşturacağız. Bunun için de alarm time eşittir new date time şimdi nokta year şimdi nokta month şimdi nokta day seçilen saat seçilen dakika ve 0 ekleyip bu şekilde kapatıyoruz. Bunu da yeni bir alarm zamanı oluşturuyoruz diye açıklayabiliriz. Şimdi eğer seçilen saat geçmişse yarının alarmı olması için de şu komutu kullanacağız. Şu kısma hemen şey yazalım. Eğer seçilen saat geçmişse yarının alarmı olsun diye ekleyelim ve daha sonra kodumuzu yazmaya başlayalım. If alarm time küçük eşittir şimdi, parantezi kapatıyorum. Daha sonrasında bir süslü parantez açıyorum. Bir saniye. Şu anda şeyde bir sıkıntı var sanırım. Klavyede süslü parantez şey yapamıyoruz. Şöyle yapalım o zaman. Şuradan alalım. Şuradan alalım. Hı, tamamdır. Daha sonrasında bir süslü parantez açıyorum. Ve alarm time eşittir alarm time at base 1 diyorum. Süslü parantezimizi kapatıyorum ve bir altına geçiş yapıyorum. Şuraya da hemen açıklamamızı ekleyelim. Bu satır alarm zamanına, alarmımızın zamanına bir gün ekleyecek. Yani alarmı yarına taşıyacak. Alarmı yarına, bir tane şöyle yapalım. Alarm zamanına bir gün ekler, yarına taşır diye açıklama yapabiliriz. Şimdi alt satıra geçebilirim.
Şu kısmı yazıyorum. Total seconds eşittir integer, parantez içinde ama integer, alarm time eksi date time nokta now nokta total seconds yazıyorum. Bunun açıklamasını da şöyle şuraya yapabiliriz. Alarm zamanına şu anki zamandan kaç saniye kaldığını hesaplıyoruz diye açıklamasını yapabiliriz. Daha sonrasında bir alt satıra indim. Ve progress bar 1 nokta maksimum eşittir total seconds yazıyorum. Bunun da açıklamasını alarm süresi kadar maksimum değeri ayarlar yazıyorum. Daha sonrasında progress bar 1 nokta value, validate değil value, eşittir 0 yapıyorum. Progress barı sıfırlar ve bir alt satıra geçiyorum. Timer 1 nokta interval eşittir 1000 yapıyorum. Bu timer'ı bir saniyede bir tick yapacak şekilde ayarlamamızı sağlıyor. Timer bir saniyede bir tick yapacak şekilde ayarlanır yazıyorum. Aa, evet. Ufak bir kısmı unuttuk. Formumuza timer eklemeyi unuttuk. Timer eklememiz gerekiyor. Araç kutusuna geliyorum. Buradan timer ekliyorum şu şekilde. Timer ekleyince gördüğünüz gibi hata kalktı. Doğru, timer'ı unuttuk. Timer olmazsa çünkü alarm doğru düzgün çalışmaz. Daha sonrasında timer 1 nokta start diyorum ve timer'ı başlatıyorum. Bu şekilde timer başlatılır. Şimdi alarm aktif true yapacağım. Bu sayede alarmımız aktif olacak. Capture değil, true. Bu şekilde alarm aktif. Ve daha sonrasında ekranda gözükmesi içinse message box komutunu kullanacağım. Message box nokta show alarm ayarlandı. Ya da şöyle ayarlandı yazıyorum. Bu şekilde bunu da tamamlıyoruz.
Şimdi timer fonksiyonumuza geçiş yapacağız. Ondan önce şu parantezleri bir kapatalım. Aradan çıksın. Şimdi form dosyamıza geliyoruz. Timer'a çift tıklıyoruz ve timer sekmesini yazmaya başlıyoruz. Şimdi ilk olarak şu anki zaman alarm saatine ulaştı mı veya geçti mi diye kontrol etmek için bir kod bloğu yazacağız. If yazıyorum ve daha sonrasında datetime nokta now yazıyorum. Bu şekilde büyüktür eşittir alarm time yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Bunun açıklamasını zamanı geldiyse alarmı başlatıyoruz. Ekliyorum. Alt kısma geçip bir süslü parantez açıyorum ve timer 1 stop yazıyorum. Bu timer'ı durdurmamıza yarayacak. Bunun açıklamasında timer durdurulur yazıyorum. Ve daha sonrasında şimdi asıl kısma geçiş yapıyoruz. Media Player'ımızı burada kullanmaya başlayacağız artık. Şu şekilde alarm sesi çal diye ekliyorum ve kullanmaya başlıyorum. Windows Media Player nokta URL yazıyorum ve eşittir koyuyorum. Şimdi buraya dosya uzantısını gireceğiz. Yani bizim ses dosyamızın bulunduğu konumu girmemiz gerekiyor. Benim ses dosyam C diskinde bulunuyor. Siz eğer farklı bir diskte ya da farklı bir klasörde tutuyorsanız dosyanızı o uzantıyı girmeniz gerekiyor. At koyuyorum. Daha sonrasında tırnak içinde C bu şekilde Bunu da ses dosyasının yolunu belirtiyoruz diye ekliyorum. Ya da direkt şöyle yazabiliriz. Ses dosyasını ekliyoruz diye yazabiliriz. Daha sonrasında bunu çalmak için Media Player 1 nokta ctr controls nokta play diyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz. Şimdi alarm zamanının geldiğini bildirmek için bir message box kullanacağım yine. Alarm zamanının geldiğini bildir diye ekliyorum. Message box show alarm zamanı geldi diye ekliyorum. Ve daha sonra ses çalmayı durdurmak için Windows Media Player 1 nokta ctl controls nokta stop diye ekliyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Daha sonrasında süslü parantezimizin hemen altına bir else komutu ekliyorum. Tekrardan bir süslü parantez açıyorum. Şimdi progress bar'ı arttıracağız. Yani eğer progress bar daha dolmadıysa progress bar'ı her tick'te bir arttırmak için bir kod yazacağız. Şu şekilde geri sayım devam eder diye ekliyorum. If parantez içinde progress bar 1 nokta value şu şekilde küçüktür progress bar 1 nokta maksimum değerden, bunun açıklamasını eğer progress bar daha dolmadıysa, tekrardan bir süslü parantez, progress bar nokta value artı artı yazıyorum ve bunun açıklamasında progress barı her tick'te bir arttır diye yazıyorum. Böylece her saniye ilerleme kaydedeceğiz ve görsel olarak geri sayım hissi verecek bize. Evet, şu anda kod kısmımız bu kadar. Şu şekilde gösteriyorum. Kod kısmımız bu kadar. Bir sonraki videoda da kodu çalıştıracağım.